Nygma 25 Aralık 2012 tarihinde kurulmuş, gizemli olaylar üzerine yayın yapan bir kanal. Kimliğini açıklamıyor. Pek de önemli değil aslında. Ne söylediğine bakmak lazım. Gerçekleri mi anlatıyor yoksa internetteki yalan yanlış videoları gerçekmiş gibi mi sunuyor? Daha önce Nygma'nın kaynağını bulamadığı bir videonun perde arkasını aydınlatmıştık. Yukarıdaki karttan o videoyu izleyebilirsiniz. Bugün de bir başka videosunun arka planındaki gerçekleri ortaya çıkaracağız. 18 Ağustos 2017'de paylaştığı kaydı olmasa inanmayacağınız video isimli videosunun 51. saniyesinden itibaren başlayan kısmı bir izleyelim.
Gelin en meşhur açıklanamayan video ile başlayalım. Görüntüde bir bayanın yemekhane benzeri bir yerde oturup telefonla konuştuğunu görüyoruz. Arka planda bir sandalye hareket ediyor kendi kendine. Daha sonrasında hemen yanındaki sandalye önüne kadar geliyor. Buraya kadar iple çekiliyor olabilir dediğinizi duyar gibiyim. Pekala, şimdi şunu izleyin. Görüntüdeki kişinin geçiş yolu eşyalarla aniden ve hızlıca kapatılıyor. Eğer burada iple aniden çekilseydi sandalyelerin düşerek gelmesi gerekirdi ve masanın bu şekilde çapraz durumda kalması imkansız olurdu. Devamında gerçekleşen olay bunu net şekilde açıklıyor. Sandalye olduğu yerden karşı tarafa doğru fırlatılıyor ve burada ip olması imkansız. Bu olay sizce gerçek mi yoksa değil?
Evet, ben kendimi araştırmacı deseydim eğer, öncelikle bu videoda gördüklerim hakkında yorum yapmaktan ziyade videonun kaynağını araştırırdım. Ama Nygma hazırlamış olduğu videoda birden fazla görüntü kullandığı için kim uğraşır hepsinin kaynağını araştırmayla, değil mi? Şimdi yapılması gerekeni biz yapacağız. Ben izleyenlerim için bir video yaptığımda o videoda anlatılanların gerçek olmasını isterim. Bu nedenle video hazırlığımız uzun sürüyor. Kaynağını bilmediğimiz videoları arka arkaya sıralamak yerine sağlam kanıtlara dayandırıyoruz. Gelelim videoya. Bir kere bir video hakkında hiçbir bilgiye ulaşılamaması sahte olabileceği ihtimalini güçlendirir. Nygma belki videosunda kullandığı bu görüntünün nerede çekildiğini bilmiyordur. Ama biz artık biliyoruz. İnternette biraz aramayla videonun 7 dakikalık uzun halini bulduk. Görüntü Malezya'da çekilmiş. Videoda biri kız, biri erkek iki kişi bir binaya giriyorlar.
Olay orada gerçekleşiyor. Binaya dikkat edin. Malezya'da Metro Driving Academy isminde bir sürücü kursu var. Bu da tanıtım videosu. Gördüğünüz gibi aynı bina. Güvenlik kamerasına bakıldığında görüntünün 2010'da çekildiği söylenebilir. Belki 2010'da bile çekilmemiştir. Günümüzde bir videoya istediğiniz tarih ve saat eklemek hiç de zor değil. Bu görüntü ayrıca 5 Şubat 2015'te vizyona giren korku sınıfına ait Bangunan filminde de kullanılmış.
Sekarang abang semua ingat Maya datang untuk duit ke apa?
Aslına bakarsanız sırf bu film için bile hazırlandığını söyleyebiliriz. Çünkü yüksek çözünürlüklü haline başka hiçbir yerde rastlayamıyoruz. Filmin fragmanında da karşılaşıyoruz bu görüntüyle zaten. Film paranormal olayları araştıran bir grup insanı konu alıyor. Filmde o kadar saçma sahneler var ki saldırıya uğrayan kadın videosunun da kurgu olduğunu söylemek pek de zor olmayacak. Mantıklı düşünürseniz masaları, sandalyeleri yerinden oynatıp fırlatan bir varlık olacak, video kaydına alınacak ve bu olay hakkında pek de bilgi olmayacak. Bu günümüzde mümkün değil. Şimdi herkesin cebinde bir cep telefonu var. İstediği yere kısa süre içinde seyahat edebiliyor. Bu olay gerçek olsaydı o sürücü kursu dünyanın dört bir yanından ziyaretçi akınına uğramaz mıydı? Belki bu ziyaretçiler yüzünden kurs eğitmenleri işlerini yapamaz hale gelirdi. Ya da sürücü kursu bir süre sonra hayaletlere tapınma yerine bile dönüşebilirdi. Amacı dışında yansıtılan bir başka videosuna bakalım Nygma'nın. Alice Palmer ve İlginç Hikayesi Korkunç Son isimli video kaybolan ve sonra cesedi gölde bulunan bir kız ve onun ailesinin yaşadıkları hakkında. Burada da gerçeği anlatmıyor. Çünkü olay gerçek değil. Videodaki görüntüler de bir korku filmine ait. Şaşırmamak elde değil. Yorum yapanlara da bakıldığında izleyenlerin anlatılanlara inandığı ve korktuğu görülüyor. Videoda adı geçen film Lake Mungo. Oldukça sağlam bir korku filmidir bu arada. Bu videomuzun konusu Nygma'ydı. Yarın bu bir başka kanal olur. Bir kişi size bir kere doğruyu söylemese diğer söylediklerinin de doğru olmayabileceği aklınıza gelmez mi? Lütfen ama lütfen araştırmacıyım, gerçek paranormal videolar paylaşıyorum diyenlere inanmayın. Gerçeği bir de siz araştırın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Nick.